Anne bu saray çok kocaman. Burası benim sarayım mı?
Evet oğlum, senin sarayın. Bizim sarayımız.
Ben kaybolurum burada. Seni nasıl bulacağım?
Ben hep senin yanında olacağım. Korkma. Hadi gel, büyük annem bekliyor.
Valide Sultan emir buyurmuş. Akşam hünkâr sofrasında eğlence hazırlanıyor. Ben de Sümbül Ağa ile gittim. Sizi eğlendirecek Kırımlı cariyelerden seçtim. Geçen gün sizi görünce bayılan Alexandra da var içlerinde.
Konuştun mu cariyeyle yoksa?
Haşa hünkârım. Sümbül Ağa anlattı bana nasıl getirildiğini Kırım'dan.
Demek Kırımlı.
Hünkârım, Şehzadeniz Mustafa geldiler. Valide Sultan dairesinde.
Gözünüz aydın.
Pargalı! Beni oğlum bekler, sonra konuşuruz.
Mustafa'm, nasıl özlemişim seni canım. Muah! Ciğerparem benim. Mustafa'm, sen de özledin mi beni?
Özledim. Babam nerede? Beni babama götürün.
Babanın işleri vardır, şimdi olmaz, sonra gidersin. Öyle değil mi Hatice halası?
Evet Mustafa.
Emrediyorum, beni götürün. Burası benim sarayım değil mi? Buranın sahibi benim.
Nasıl böyle konuşabilir? Beş yaşındaki çocuğa sen mi öğretiyorsun bunları? Bu ne cüret?
Özrümü bağışlayın validem.
Gel bakayım Mustafa. Gel. Bu sarayın tek sahibi var Mustafa. Sultan Süleyman Han Hazretleri. Tekrar et bakayım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Bir daha duymayacağım böyle şeyler. Şimdi git dışarıda oyna. Alın çocuğu, çıkarın.
O daha çocuk validem, öylesine söyledi işte. Özrümü bağışlayın.
Anneler akıllı olmalı Mahidevran. Bir şehzade böyle eğitilmez.
Şu gözdelerin kıyafetlerine bak. Mücevherlere bak. Bunlar kuş tüyü yataklarda, güzel odalarda kalıyor. Ya biz, Maria? Baksana halimize.
Belki sonra biz de öyle oluruz.
Sultan asıl kadın ve oğlu gelmişler saraya. Mahidevran Sultan. Güzel kadın.
Purstono nietašto.
Замолчи. Ради Иисуса, замолчи, Алекс. Buraya geliyorlar. Duydular mı acaba konuştuklarımızı?
Sen. Ve sen. Maria, Alexandra yürüyün gidiyoruz.
Yasak, ceza, sopa mı yemek?
Hadi düşün önüme. Bu akşam işiniz var. Sultan Süleyman'ı eğlendireceksiniz. Raks etmeyi, şarkı söylemeyi biliyor musunuz? Raks etmek aptal kızlar. Bakın da öğrenin. Raks etmek. İşte böyle yumuşak yumuşak raks etmek. Hadi düşün önüme. Hadi.
Mustafa!
Baba!
Oğlum! Oh, oh yavrum benim. Canım oğlum. Çok özledim seni. Mustafa'm. Hoş geldiniz. Özledik sizi.
Biz de özledik sultanım.
İbrahim nerede? Beni ona götür.
Sonra oğlum. Haydi siz dairenize geçin, yerleşin. Yol yorgunusunuz. Dinlenin güzelce.
Gülşah Mustafa'yı yatır, uyku vakti.
Uyumayacağım. Babam gelecek, İbrahim gelecek.
Mustafa bağırma, başım ağrıyor. Gülşah sana dedim.
Hadi paşam.
Emrediyorum, bırak beni.
Olur paşam, olur şehzadem. Hoş geldiniz. Mustafa büyümüş maşallah. Ee, bir eksiğiniz var mı?
Yok. Bırak onu, çok değerli. Kırılmasın.
Cariyelerden yollayalım isterseniz. Onlar da bir şeyin ucundan tutarlar.
İstemiyorum.
İlk gecenizde de yalnız kaldınız. Bu gece hünkârımıza büyük eğlence hazırlanıyor. Müzik, raks, her şey var.
Öyle mi? Kim hazırlıyor?
Valide Sultan emir buyurdular. Haberiniz yok mu?
Kızlar! Gelin alın şunları buradan. Bu ne biçim iş görme böyle? Hadi çabuk!
Madem bir şeye ihtiyaç yok, ben gideyim. Hayırlı geceler.
Güzel olmuş dairen, beğendin mi? Bir şey mi oldu Mahidevran? Bizi yalnız bırakın, dışarı çıkın. Evet, seni dinliyorum.
Bu gece hünkârım eğlencede. Bizim daha ilk gecemizde.
Senden mi izin alacaktı oğlum?
Sen şehzade anasısın. Sen hünkârın en gözdesisin. Senin yerini almak isteyecek yüzlerce rakibin var. Genç kız gibi mızmızlanma. Yoksa bu saray yutar seni. Şimdi aklını başına topla, dairende hanım sultan olarak otur.
Özrümü bağışlayın validem, üzdüm sizi.
Beni böyle basit şeyler üzmez kızım. Uyu güzelce. Yarın yeni bir gün.
Mendilin pek güzelmiş.
Aman o mendile dikkat et. O senin ikbal anahtarın. Yarın gece onun sayesinde geçeceksin altın yoldan.
Anlamadım. Yarın gece ne?
Nigar Kalfa.
Sultan seni bekliyor. Halvet var yarın gece.
Halvet?
Padişahın koynuna gireceksin. Onu baştan çıkarmak için nasıl raks ettiğini görmediğimi mi sanıyorsun? Bırak bu saf köle kız oyunlarını Aleksandra.
Aleksandra, büyüledin sultanı, büyücüsün sen. Korkulur senden.
Kıskandın mı Maria?
Aslanım memnun kaldı demek eğlenceden.
Aleksandra'ya verdim mor mendili.
Hı?
Kız da bir raks etti, bir salındı ki hiç beklemezdim. Meğer ne hünerleri varmış.
Mor mendili aldı diye Aleksandra'nın eğitimini boşlamayın. Bu akşama iyi hazırlayın. Arsızlık istemem.
Aleksandra sen misin?
Evet. Hamama.
Bırak şimdi hamamı. Sonra gidersin, işimiz var. Gel benimle. Bunları topla, sandığa yerleştir. Bakma yüzüme, iş yap.
Ben?
Beğenemedin mi? Sana iş mi beğendireceğiz? Düzgün koy Aleksandra.
Gidiyoruz. Kadın kim?
Hünkârımız Sultan Süleyman'ın hasekisi, Mahidevran Sultan.
Neredesin?
Billa o yeni sultana.
Delirdin mi sen? Neden gittin o kadını? Öldürürler seni.
Gittim ona dedim ki bak, sen artık onun kadını değilsin. Unut. Ben bir gece değil, bin bir gece onun kadını olacağım. Süleyman'ı kendime köle yapacağım.
Sen bittin Alex. Sen bittin. Seni denize atacaklar, balıklar falan yiyecek seni. Sen delirdin mi? Nasıl yaptın?
O beni çağırdı gittim. Korkma, şaka şaka.
Senden korkulur Alex. Sen gerçekten her şey...
Sen neden hamama gitmedin hala Aleksandra? Hadi akşam oluyor. Hala hazır değilsin. Yürü! Hadi kızlar siz de ayağa kalkın.
Sultan Süleyman'ı bir gece değil bin bir gece tutup kendine meftun kölesi mi yapacakmış?
Aynen böyle söyledi efendim. Kulaklarımla duydum.
Peki daye çekilebilirsin. Gözün o asinin üzerinde olsun. Ben ne yapacağımı biliyorum. Mahidevran'ı çağır bana.
Hünkârım, şerbetiniz.
Bu gece kaderin değişebilir. Hünkârımıza layık asil bir hanım ol. Hı?
Şeref.
Bekle.
Hünkârım, sevgili kulunuz geldi.